Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii İstanbul Jewelry Show başladı. Dünya çapında bir organizasyon. Tabii organizasyonda da dünya çapında firmalarımız var. Biliyorsunuz Türkiye'den çıkan pırlantayı dünyaya tanıttı Emil Bey. Özellikle e, şunu da tabii altını e, çizmek lazım. Özellikle e, artık o da bir dünya markası oldu. Yani artık Türkiye sınırını aştı. O yüzden sadece Türkiye'yi konuşmayacağız. Dünyada attığı adımları soracağız. Zen Pırlanta'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emil Güzeliş'e yayın konuğumuz oldu. Çok sağ olsun bize zaman ayırdı. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, tabii e, ilk olarak Hindistan'la başlamak istiyorum. Çünkü çok önemli, orada adımlar atıyorsunuz. Bir mağaza açılmış, hayırlı olsun. Devamı gelecek herhalde.
Devamı geliyor. on Ağustos'ta açtık. İkinci mağazamızı Aralık'ta açacağız. Üçüncü mağazamızı da Mart ayında açacağız. Ee, bu kontratları imzaladık. Orada iyi A V M'lerde, e, iyi yerlerde e, Zen mağazası olacak. E, bu biraz önce dediğin gibi değil aslında iş. Hani bir bakıyorsunuz birisi e, Londra'da mağaza açıyor, herhangi bir sektörde, herhangi biri ya da Amerika'da bir işte dünya markası olduk. Dünya markası olmak şöyle bir şey. Bir markayı söylediğimizde, örneğin tekstilden markayı söylediğimiz, Zara'yı dediğimiz herkes biliyorsa o zaman dünya markası olmuştur. Bu çok uzun bir maraton. Yani bugün yola çıktık, yirmi yıl sonra inşallah oluruz dediğimiz bir şey. Hindistan şu yüzden kıymetli, bir buçuk milyar nüfusu var Hindistan'da yaşayan, ayrıca bir milyara yakın insan da Amerika'da, Kanada'da, Güney Amerika'da, Orta Doğu'da ve Avrupa'da yaşıyor. Dolayısıyla Hindistan'da olmak, daha sonra Çin'de olmak bizi biraz daha hızlı dünya markası yapabilir.
Hı hı. Ama o yolda emin adımlarla ilerliyorsunuz.
Çok çalışıyoruz.
Çok çalışıyorsunuz.
Çok çalışıyoruz.
E, tabii Hindistan ayrı bir önemi daha var. E, dünyanın pırlantası aslında bir anlamda oradan geçiyor, işleniyor. Yani orada aslında mağaza açmanın kıymeti daha da fazla herhalde.
Şimdi şöyle bir dezavantaj gibi gözükse de mesela dünyanın eee, en büyük pırlanta ihracatçısı, dünyanın en büyük pırlanta kesicisi. Evet, altında bütün köşeler tutulmuş altın mağazacılığında ama pırlanta kullanan bir ülke değil. Dolayısıyla bizim yakından tanıdığımız bir senaryo bu. Türkiye'de böyleydi. iki bin beş yılında ilk mağazamızı açtığımızda Türkiye'de bir altın ülkesiydi. E, Hindistan'da şimdi o durumda altın tüketen, pırlantayı az tüketen bir yer. Köşeler boş. Köşeleri inşallah yavaş yavaş dolduracağız.
Hı hı. Efendim yine planlar var mı? iki bin yirmi beşte geliyor yeni yıl. Yeni ülkeler olacak mı bu anlamda? Hindistan, Çin dediniz. E, iki ülke mi iki bin yirmi beşte hedef, yoksa başka rotalarda var mı?
Evet, dünyada büyüyen iki tane ekonomi var. Çok hızlı büyüyen e, Hindistan ve Suudi Arabistan. E, bu sene <clears throat> bu sene sonunda, belki gelecek senenin başında da E, Suudi Arabistan'da mağazalar açmak için uğraşacağız.
E, Efendim şimdi Zen'i konuştuk. İki markanız daha var. Onlar da çok değerli markalar ve önemli adımlar atıyorlar. Hem D-Diamond hem Blue Diamond. Oralarda işler nasıl?
Oralarda D-Diamond için büyük bir savaş var. Her bölgedeki kuyumcular D-Diamond açmak için savaşıyorlar. Ne mutlu bize. Neden yapıyorlar? Ee, reklam katkı bedeli almıyoruz. Fiyatlarımız uygun. Ee, çok reklam yapıyoruz. Nereden yapıyoruz bu reklamları? Bunu bir yatırım olarak görüyoruz. Belki kazanmıyoruz, belki biraz zarar ediyoruz ama geleceğin markasını yaratıyoruz. Ee, şimdi yüz mağazayı geçti. Ee, bu yılı da yüz yirmi mağaza ile bitirecek. Ee, bizim üç markamızın da toplam adeti e, dört yüzü geçmiş olacak. Ha, bu da dünyada önemli bir zincir demek aslında. İşte bir Çin'de biliyoruz, Amerika'da biliyoruz. İşte birkaç bin mağazası olan zincirleri biliyoruz ama onun dışında herhalde dünyada ilk onun içine girmiş olacağız.
Hı hı. Efendim iç pazarı da sormak istiyorum. iki bin yirmi dörtte nasıl bir iç pazar vardı pırlanta anlamında?
İyi bir, bizim markalarımız için iyi bir pazar vardı. Zannederim bizim sektörün, sektörün içinden çok büyük şikayetler olduğunu düşünmüyorum. Ee, iyi bir yıl geçirdik, iyi bir yıl geçireceğiz, bitireceğiz diye hissediyorum. Gelecek sene de böyle devam eder diye düşünüyorum. Yani işini bilen, reklamını veren, doğru ürünlerini yapan, doğru fiyatlarla satış yapan firmaların zorluk yaşayacağını düşünmüyorum.
Son olarak da organizasyonu soralım. Sona bıraktık. Ee, güzel bir organizasyon, dünya çapında bir organizasyon İstanbul Jewelry Show. Siz nasıl gözlemlediniz Ekim organizasyonunu?
İyi gözlemledim. Her geçen gün çok daha güzel bir fuar oluyor. Ee, bir iddiam vardı yani. İşte dünyadaki ilk beş fuarın içine girecek. Ben diyorum ki artık birinci, dünyanın en iyi fuarı olacak. Çünkü Türkiye gerçekten uygun fiyatlarla mücevher satıyor. Çok model yapıyor. Bir de üstüne üstlük dünyanın hiçbir yerinin yapmadığı. Yani bir adamı görür görmez seviyoruz, hemen kredi veriyoruz. Olacak iş değil. Bu yüzden de dünyanın her yerinde tercih ediliyor Türkiye. Bu yüzden de hızlıca büyüyor. Ee, dolayısıyla dünyanın en iyi fuar, fuarı olacağına inanıyorum bu fuarın.
Tam o söylediğiniz güzel bir şey mi? Yani görür görmez kanımız ısınıyor, hemen kredi veriyoruz. Bu iyi bir şey mi? Yoksa dikkat edilmesi gereken bir şey mi?
Yani e, bunları biz de yapıyoruz. Bizim yapıp kazandıklarımız da var, kaybettiklerimiz de var. Ama bu ülke büyüyorsa sebeplerinden bir tanesi de budur.
Biraz cesur olmak.
Cesur olmak diyebiliriz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli görüş, görüşleriniz için çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Çok sağ olun.